Bu aralar Türkiye'de zıt kesimlerin çatışmasına, her gün hissettiğimiz kutuplaşmaya bir ilgi kabarması yaşanıyor sanırım. Baksanıza televizyonda Kızılcık Şerbeti, Kızıl Gonca gibi diziler gırla gidiyor. Yaşlısı genci herkes de ayıla bayıla izliyor. Nedense bunlara olan ilgiyi görmek beni zaten izlediğim Bir Başkadır'ı yeniden izlemeye yöneltti. Şimdi tarih öncesi gibi hissettirse de çıktığı vakit kutuplaşmış kesimleri ele alma şekli ve karakterleriyle epey konuşulmuş, epey hırgüre sebep olmuştu. Ki Netflix'te yayınlanmasına rağmen o dönemki muadillerinden de oldukça farklıydı. Zaten Bir Başkadır'ı o tarz bir sipariş işten çok yaratıcısı Berkun Oya'nın uzun yıllardan beri yapmak istediği bir tutku projesi olarak düşünmek daha doğru olur. Dizinin kendine ait bir estetiği, karakterlerini yerleştirdiği politik bir paradigması ve hatta bu paradigmaya bir çözüm önerisi bile var neticede. Üstüne üstlük artık Türkiye çapında da denenmiş bir çözüm önerisi bu. Neyse, her şey sırasıyla. Gelin biraz Bir Başkadır'ın hatırlanmaya değip değmeyeceğini konuşalım. İsterseniz estetik ile başlayalım. Çünkü bence diziyi gerçekten konuşulmaya değer kılan özelliği kendine özgü yarattığı sunumu ve bu sunumun dizinin temalarıyla olan ahengi. Bir Başkadır, gerek müzik gerek görsel olarak kendine has bir dil oluşturan o nadir işlerimizden biri. Hele dizinin sonuna kadar hakkını verdiği İstanbul güzellemesi gerçekten çok başarılı. Herhangi bir dizide İstanbul gösterileceği zaman bu genelde deniz, boğaz, yalı gibi artık klişeleşmiş güzel imgelerle yapılır. Oysa gerçek İstanbul, herkesin bilip de itiraf edemediği gibi kilometrelerce yürüyüp güzel hiçbir şey görmemenin mümkün olduğu bir şehirdir. 80 sonrası göçten beri kanserli hücreler gibi büyümüş, gittikçe çirkinleşip kimliksizleşmiş beton yığını şehrimizi göze hoş göstermek kesinlikle her babayiğidin harcı değil. Oysa Berkun Oya tam olarak bunu başarıyor. Üstelik de bunu şehrin artık canımıza tak ettiren vinçlerini, otobüslerini, trafiğini ve beton meydanlarını göstererek yapıyor. Yanlış anlaşılmasın. Dizinin amacı İstanbul'u çirkin göstermek falan değil. Aksine Bir Başkadır bu nahoş unsurları göze hoş göstererek zoru başarıyor. İstanbul'un olduğu gibi olan halindeki güzelliği çekip çıkarıyor. Dizi bu konuda o kadar başarılı ki izlerken içimden durup durup işte biz burada yaşıyoruz be demeden edemedim. Genel olarak dizinin sırrı da aslında burada yatıyor. Üzerine konuşulamayan hakikati konuşmakta ve bunun sorunları aşmanın bir parçası olduğunu göstermekte. Genel diyorum çünkü dizide sadece estetiksel olarak amaçlanan bir şey de değil bu. Bir Başkadır hikayesini de bu minval üzerine kurmuş. Hatta biraz abartıp Berkun Oya'nın Bir Başkadır'ı Türkiye'nin konuşulamayanlarının hikayesi olsun diye yazdığı bile söylenebilir. Ama bunun üzerinde birazdan duracağım.
İnternette görebildiğim kadarıyla insanlar dizinin tarzını Nuri Bilge Ceylan filmlerine benzetmiş. Dizinin uzun sahnelerini, doğal diyaloglarını falan düşününce bunda bir haklılık payı da yok değil. Fakat şehrin kirini pasını ele alışıyla Bir Başkadır. Bence taşranın el değmemiş güzelliğine odaklanan Nuri Bilge'den oldukça farklı. Dizinin kendine has bir diğer özelliği ise bu şehir manzaralarına eşlik eden Yeşilçam müzikleri ve bölüm sonlarına iliştirilmiş nostaljik kesitler. Bunlar ortak geçmişimizi yeniden inşa edip hikayenin hakikiliğine olan güvenimizi arttırırken aynı zamanda bugünkü sıkıntılarımızdan muaf geçmişimize dair bir özlem duygusu uyandırıyor. Böylece de Bir Başkadır bugünün estetiğini geçmişimize referans göstererek kurmuş oluyor. Keza bu dizinin bir başka olan memleketimizi anlatma gayesine de oldukça uygun düşen bir tarz. Hal böyle olunca izleyici dizinin bize, bizim sorunlarımıza ve bu sorunların olası çözümlerine dair olduğuna inanmaya meylediyor. Gerçekten estetik konusunda diziyi ne kadar övsem az. Eğer Bir Başkadır'ın daha sonraki yapımlara tek bir etkisi olacaksa bu kesinlikle estetik yönünde olmalı. Hiç değilse burada yakalanan şehir tasvirini şahsen ben daha çok dizi ve filmde görmek isterdim. Estetiği amansızca övdüğümüze göre gelelim şimdi işin en cafcaflı kısmına. Efendim dizi politik bir paradigma üzerine kurulmuş desem sen ne akıllı şeysin ya dersiniz herhalde. Hepimiz dizideki o toplumsal bilinç dışımızda fazlasıyla yer etmiş ikiliyi görebiliyoruz. Bu dikotomi siyasi görüşünüze göre birçok farklı isme sahip olabilir. Muhafazakar laik, geleneksel modern, Anadolu çocuğu beyaz Türk, nihayet bizler ve onlar. Sonuçta 23 yıldır bunu kemiklerimize kadar hissediyoruz. Dünsüz yaşayan ülkemizde bilmediğimiz şeyse bu paradigmanın bir ismi ve tarihi olduğu ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından bir gecede bulunmadı. Bu yüzden burada diziye küçük bir ara verip post-Kemalizmi konuşmak doğru olacak. Buradaki post ibaresi Kemalizm sonrası dönemi tanımlamaktan çok Kemalizmin itibarsızlaştırılmasını içeriyor aslında. Bu yüzden de liberallerden tutun İslamcılara, hatta solculara kadar geniş bir yelpazenin bu paradigmanın oluşmasında payı var. Özellikle de fikir hayatımızda önemli bir yer tutan Şerif Mardin'in tekrarlandıkça pespayeleşmiş merkez çevre anlayışının. Bu fikre göre Cumhuriyet kurulurken merkez askeri bürokratik sınıf tepeden inme devrimler yapmış ve çevreyi bunlara uyması için baskılamıştı. Türkiye zamanla çok partili hayata geçse de kurucu kadroların oluşturduğu vesayet siyaseti belli bir çerçeve içinde tutmuştu. Bürokraside, askeriyede ve özellikle de eğitimde kendi ideolojisi olan Kemalizmi hakim kılmıştı. Cumhuriyetin fikrine ve bütünlüğüne bir tehdit olarak gördüğü Kürtleri, solcuları, hatta muhafazakarları da ister yargı ister askeriye ile tahakküm altına almıştı. 80'lerde 12 Eylül sonrası generallerin oluşturduğu büyük harfle Atatürkçü düşünce sistemine bir tepki olarak aydınlar arasında yaygınlaşan bu görüşler vesayetle problemleri olan gruplarca da hızla kabullenilmiş ve 90'larda artan kitle iletişim aygıtlarıyla birlikte halkta da geniş bir kesimi etkisi altına almıştı.
Böylelikle 2002'ye geldiğimizde Adalet ve Kalkınma Partisi bu görüşten geniş bir koalisyonun da desteğiyle birlikte tek başına iktidara geldi. Merkez ideolojiye muhalefet olarak çıkan post-Kemalist paradigma da bundan böyle ana akıma yerleşmiş oldu. Şimdi diziye dönecek olursak. Önce Bir Başkadır'ın bu sosyopolitik eksende çizdiği Türkiye portresini kısa bir hatırlayalım. Dizideki her karakter gayet muntazam şekilde post-Kemalist paradigmada kendi yerini buluyor. Ve hepsinin kendi kültürel sınıfına özgü sorunları var. Muhafazakar karakterler bildikleri dünyalarını sabit tutmaya, o dünyaya yabancı ögeleri dışarıda tutmaya çalışıyor ama başaramıyorlar. Meryem gündeliğe gittiği evdeki çapkın patronuna aşık oluyor. Mahallenin kanaat önderi hocanın kızı lezbiyen, tekno kulüplerde sevişiyor. Hocanın Yasin'in nasihatleri ailesini bir arada tutmaya yetmiyor. Robert Kolej'de okumuş, ardından Amerika'da eğitimini tamamlamış modern karakterimiz Peri ise kendi ülkesinin insanlarına uzak ve onları eğitilmesi, tırnak içinde karanlıktan çıkarılması gereken yığınlar olarak konuluyor. Üstüne üstlük aymaz da bir başörtüsü alerjisi var. Diğer modern karakterimiz Sinan hayatına yabancılaşmış, ailesiyle arası bozuk. Liberal karakterimiz fazla özgür düşündüğünden olacak, sinirlerini rahatlatacak umuduyla engelli kardeşine esrar kullandırtıyor. Ama bu durumunu daha da kötüleştiriyor. Devletten şiddet gördüğü için İstanbul'a göçmüş Kürt ailemizin kızları liberal ve muhafazakar olarak ikiye bölünmüş halde. Karakterler bu şekilde net sınıflara bölünmüş durumda. Dizide siyaset tek bir sekans dışında hiç alenen konuşulmadığı halde bence diziyi izlemiş herkes bu karakterlerin hangi partilere oy verdiklerini adı gibi biliyor. Bu da hem Türkiye'nin ne kadar kutuplaştığını hem de bu kültürel paradigmanın ne kadar hakim olduğunu gösteriyor aslında. Bir Başkadır bu haliyle 2002-2008 yılları arasında filan çekilmiş olsaydı bence daha anlaşılabilir olurdu. Çünkü o vakitler daha post-Kemalist paradigmanın şansının denendiği senelerdi. O vakit bir tarafta dizideki geleneksel karakterlere gösterilen hoşgörü ve şefkati, diğer tarafta da dizinin modernlere yaklaşımındaki acımasız tavrı, özellikle Peri karakterindeki o manasız despotluğu daha makul bulurdum. Berkun Oya herhalde bu diziyle sınıfsal kefaretini filan ödüyor bir yerde derdim. Ne de olsa siyasetteki güç değişimi o zamanlar daha gerçekleşmemişti. Ama işte bu dizi 2020 yılında çıktı be abi. Gezi olaylarından, 15 Temmuz darbe girişiminden ve başkanlık sisteminden sonra herhalde Berkun Bey bu olayları kaçırmış filan olacak. Yani Türkiye'de bir cemaat önderi hoca efendi darbe yapmaya çalışıp yüzlerce insanın ölümüne sebep olduktan 4 sene sonra dizinin dünyanın en tatlı, en tontiş, asla otoriter olmayan hoca karakteriyle karşımıza gelmesi abesle iştigalden başka ne? 2020 yılında Peri'nin hala başörtüsü alerjisi mi var? Yoksa bir doktor olarak düzgün bir maaş almak ve hasta yakınlarından şiddet görmemek derdinde mi? 2020 yılı Türkiye'si bu mu şimdi ya? Bu durum aslında Berkun Oya'ya özel de değil. Post-Kemalist paradigmayı kuran çoğu entelektüel yaşanan onca şeyden sonra bile şapkasını önüne koyup nerede hatalı olduğunu düşünmedi. Düzgün bir öz eleştiri ortaya koyamadı. Bu durumda artık bize bir yerde bu ideolojinin ömrünü tamamladığını gösteriyor. Türkiye için soru artık bir sonraki paradigmanın nasıl ve kimler tarafından ortaya konulacağında yatıyor.
Peki madem post-Kemalizm artık bizi yansıtmayan, köhnemiş bir Türkiye algısı, ben neden gene de Bir Başkadır'ın üzerine bir video çekme isteği duydum? Çünkü dizi sırtlandığı paradigmanın sıkışmışlıklarına bir de çözüm önerisi getiriyor. İletişim. Estetik kısmında da bahsettiğim gibi dizi temel olarak konuşulamayanların konuşulması ve bunun terapötik diyebileceğimiz etkisi üzerine kurulmuş. Söz konusu İstanbul'un resmedilmesi olunca bu, şehrin çirkin görüntülerini kullanarak yepyeni bir güzellik yaratmak da olmuştu. İşte aynı durum Bir Başkadır'ın karakterleri için de geçerli. Dizideki bütün karakterler bir sıkışmışlık içindeler ve hikaye boyunca da bunu çözmeye çalışıyorlar. İstisnasız her seferinde de çözümü konuşamadıklarını konuşmakta buluyorlar. Dizi böylece iletişimi tam bir İngiliz anahtarı haline getiriyor. Önce insanın kendisiyle kurduğu iletişim var. Buna en iyi örnek ana karakterimiz Meryem tabii ki. Daha ilk sahnede bayılan Meryem, sıkışmışlığını ancak dizinin sonunda bu bayılmalarına sebep olan, tabiri caizse bastırılmış duygularıyla yüzleşerek çözebilir. İkinci olarak kesimler arası veya ötekiyle diyebileceğimiz iletişimin faydalarını görürüz. Mesela Peri kendi mutsuzluğunu karşısına danışan olarak çıkan bu başörtülü kıza Meryem'e beslediği yobaz nefreti onunla iletişimi sürdürerek aşar. Yakın şeyler terapi odasının dışında da gerçekleşir tabii. Örneğin depresyondaki ev hanımımız Ruhiye, kocasıyla arasındaki o sıkışmışlık, o konuşamama halini Yasin'le dizi boyunca ilk defa adam akıllı iletişim kurarak çözer. Bir Başkadır'ın evreninde insanlar sıkışmışlık hallerinden böylece gerek kendileriyle, gerek ötekiyle, gerekse de ait hissettikleri sosyal kesimle iletişime geçerek kurtulur. İletişim kuramayanlarsa dertlerine bir çözüm bulamaz ve mutsuzluklarıyla baş başa kalırlar. Berkun Oya sahnenin arkasından bize bir şu karşı mahalleyle iletişime geçseniz bakın her şey nasıl da güzel olacak diye fısıldamaktadır adeta. Şimdi yiğidi öldürelim ama hakkını yemeyelim. Bu iletişim tezinde bir haklılık payı yok değil. Türkiye kesinlikle kimsenin kimseyi dinlemek istemediği, hatta varlığını bile kabul etmekte zorlandığı bir toplum. Berkun Oya da işte bu iletişimsizlikten artık yılmış olacak ki koca diziyi buna adamış. Bir yere kadar iyi de yapmış. Çünkü yalnızca kesimler arası değil, doğrudan insanlar arası iletişimde de diplerde bir ülkeyiz. Ne kendimizle ne de başkalarıyla şöyle oturup dürüstçe konuşamıyoruz. Dizinin arka planı olarak psikolog görüşmelerini seçmesi de tam bununla alakalı. Nitekim psikoterapi özünde iletişim vasıtasıyla iyileşmeyi amaçlar. Özellikle bilinç dışına ittiğimiz travmalar söz konusuysa bunları ancak dile getirerek bilinç düzeyine çıkarabiliriz. İyileşme de buradan başlar. Dizi de aynı bu şekil toplumsal travmaları bilinç düzeyine çekerek iyileşmeye bir araç olmaya soyunmuş. Bir Başkadır ülkedeki farklı kesimlere anlatıp kusurlarıyla ortaya döküp önce bir kendilerine baktırmak, ardından da birbirlerine baktırmak istiyor. Bu vesileyle de vahim şekilde ihtiyaç duyduğumuz iletişime bir başlangıç olmak. Bir Başkadır'ın bu iletişim tezini sanırım yalnızca Berkun Oya düşünmemiş olacak. Çünkü dizinin sunduğu bu tez Türkiye'de neredeyse harfiyen denendi. Hem de devasa bir çapta. Videonun kapağından da tahmin edebileceğiniz gibi tabii ki 2023 seçimlerinden bahsediyorum.
Ya arkadaşlar, sanki Kılıçdaroğlu ve danışmanları Bir Başkadır'ı izleyip çıkardıkları notlara göre seçim kampanyası düzenlemiş gibi değiller mi ya? Hani anahtar kelime olarak helalleşmeyi seçmeleri bile ne kadar toplumsal kesimler arası iletişimi sağlamaya odaklandıklarını göstermiyor mu? Toplumun farklı kesimler arasında açılmış yarıklar vardı ve altılı masa bu yaraları sarmaya geliyordu. Ama, ve bu kocaman bir ama, ama her şeyde iletişimde bitmiyor be abi. Bilincinde olmadığımız ön yargılarımızı ve peşin duygularımızı konuşmak şüphesiz hepimize iyi gelecektir. Fakat 28 Mayıs günü Kılıçdaroğlu'nun da tecrübe ettiği gibi toplumsal hayat da koca bir terapi seansı değil. Altılı Masa tüm siyasetini biz hepimiz çok farklıyız ama bakın beraber ortak bir anlayış geliştiriyoruz, İletişim kuruyoruz mantığı üzerine kurmuştu. Fakat tıpkı Bir Başkadır'ın evreninin post-Kemalist paradigmayı neredeyse birebir takip etmesi gibi bu siyaset de iktidarın hikayesine sıkışmıştı. Yani paradigmaya bir çözüm olarak yine aynı paradigmanın içinden bir öneri getirmişti. Yeni bir hikaye yazmadan, yeni bir Türkiye anlayışı geliştirmeden insanlara iletişim öğütlemek, havanda su dövmekten başka neye yarar ki? İletişim insanları uzlaştırabilir ama onlar için ait olacak yeni bir biz ve ortak gaye yaratamaz. İşte bu yüzden de Berkun Oya'nın yazdığı reçete öylece havada kalıveriyor. Tıpkı Kemal Kılıçdaroğlu'nun kampanyasının da hayallerde kaldığı gibi. Ülkede kesimler arası dev bir kutuplaşma olduğunun hepimiz farkındayız. Ama bunun çözülmesi bu kutupların, hatta bu çatışmanın baştan gerçek olmadığını savunabilmekte yatıyor. En azından yeni bir biz ve öteki algısı yaratabilmekte. Bunların post-Kemalist bir şaheser olan Bir Başkadır da olmadığı kesin. Bireysel boyutta hem kendi iç dünyamızla hem de karşı mahallemizden insanlarla iletişim halinde olmak gerekli ve güzel bir şey. Ama ne yazık ki iletişim tüm Türkiye'nin 28 Mayıs'ta öğrendiği üzere kendi başına toplumsal sıkışmışlıkları çözebilecek bir anahtar değil. Yavaştan toparlayalım. Bir Başkadır'ı 2020'de ilk çıktığı zaman izlediğimde epey beğendiğimi hatırlıyorum. Video için tekrar izlediğimde fikrimin o kadar da değişmediğini gördüm. Evet, tüm eleştirilerime, hatta seçimlerin ardından bıraktığı buruk tada rağmen bence hala Türkiye'de yapılmış en iyi dizilerden birisi. Özellikle de ilk 3 bölümü ve Meryem karakteri. Yani tüm diziyi yok post-Kemalizm, yok paradigma, yok vay anam bunlar hoca övüyor diye çöpe at. Meryem kalır. Yasin ve Ruhiye de kalır. Gerçekten kaliteli yazılmış. Üstlerine epey mesai harcanmış karakterler bunlar. Ama işte dizinin karakterlerini bir politik paradigma içine sıkıştırma çabası birçok karaktere harcamasına, karikatürleştirmesine sebep olmuş. Buna hali hazırdaki post-Kemalist tezyanları ve son bölümlerdeki pembe gözlükleri de eklenince insan övgüleri dizginlemek zorunda kalıyor tabii. Olsun. Her şeye rağmen Bir Başkadır. Bence hala hatırlanmaya değer bir dizi. Hele estetik olarak hiç unutulmaması gerek bile diyebilirim. Bu eleştirinin de amacı biraz buydu sanırım. Bir Başkadır'ı unutuşun kolay ülkesinde yaşayan bizler için tarihe not düşmek. Bakalım bir faydası dokunacak mı?
Yanıma baktım, izini duruyor. Ben bana her şeyi seni hatırlıyor. Dön yanıma, baktım izini duruyor. Ben seni.